Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle MM2 oynuyoruz. İlk olarak bir tane bıçak seçeceğiz. Ben mesela şu ikiliyi seçeyim. Ve şu çocuğu öldürelim. Gel bakalım. Bu iki kızı da öldürelim. Ama kız beni öldürdü. MM2 sevenler varsa abone olup like atmayı unutmasın. Elime direkt bu bıçak geldi. Bu arada bıçak ters. Allah! Kız beni öldürecekti. Gel lan buraya. Kim kimi öldürüyorsa hadi hadi bak. Çocuk AFK olmuş. Lan. Arkadaşlar şu an elimde bu bıçak var. Birisini öldüremedim hiç. Sadece bir çocuk öldürdüm. Allah. Bu çocuk. Geber ha. Geberttim bu çocuğu. Aha burada. Ben de seni gebertmez miyim? Abi. Kızım tabii ki bıçağı var. Tabii öldürecek beni. Biraz oyunun sesini kısalım. Evime bu arada şu altın kılıçlar geldi iki tane. Allah. Geber kız. <laughs> Kız öldü. Şurada salla. <laughs> Kızı önüne çıktığım için kız benden korkuyor artık. Ha, geberttim. Geber. Ha. Ana kız asılı kaldı. Şu kızı da geberttim. İntikam aldım ondan. Sıra sende. Gel lan buraya. Allah. Gel, az önce benim kılıcımı kullanmışsın. Ha, geberttim. Ha. Bak bu bıçak çok güzelmiş. İkili zaten. Ama kızınki daha güzel. Alevli. Evet. Gözümü kapatıyorum. Seçiyorum. Şerif tabancası çıksın ya. Evet. Şöyle bir bıçak çıktı mı? Kızı geberttim. Şöyle bir bıçak çıktı. Bu arada kız diyor da. Sen benim önümden nasıl geçeceksin? Ha, İkisini de öldürdüm. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Oğlum ikisi de öldü. Gel bakalım oraya çocuk. Çocuk kesekler. <laughs> Kız Şerif. Allah neyse boş verelim onu. Kız ölmüş direkt. Geber. Abi ben de öldüm. Bu arada ben de öldüm. Gözümü kapatıyorum ve seçiyorum. Ya abi hep bıçak çıkıyor elime ya. Aha, gel buraya kız. Şerif bu arada kız. Niye saygı duyalım ama? Abi öldük ya çocuklar ikimiz. <laughs> Nasıl yatıyoruz? Gözüm kapalı. Aa, şerif tabancası çıktı bu sefer. Evet, şeriflik yapıyoruz. Geberteceğim oradaki birisini. Evet, çocuğu geberttim. Allah. Kız beni gebertti. Arkadan zaten çocuk geliyormuş. Belki o beni gebertmiş olabilir. Yine elime silah geldi. Evet. Arıyoruz. Anam. Anam kızı buldum. Kızı buldum. Allah. Kız beni öldürecek, vs atıyor kızla. Kızın bıçakları da iyi. Aa, kız. Allah teşekkür ederim ama sen... Abi abla. <laughs> Öldüm ya. Çıplak ayaklarım şu vardı. Ya abi hep aynı şerif tabancası çıkıyor, ben sevdim. Ha kızı öldürdüm. Ya nasıl? Çocuğu öldürdüm. Hayırdır lan sen kimsin lan? Bu arada ben şu kızı öldürdüm. <laughs> Helal lan. Allah. İkili bıçak geldi. Ya bu arada çocuklar ikimiz öldük. <laughs> Allah. Az önceki kızdaki bıçaklar bana çıktı. Orada kızı öldürdüm. Gel lan buraya kız. <laughs> Çocuğu öldürdüm. Ama kız beni öldürdü. Böyle. Oo elime bak direkt geldi. Neyse. Çocuğu öldürdüm. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Çocuğu bu arada geberttim. Allah. Kız da beni gebertti. Ya çocuk. Çocuk çocuk. Allah. Elime şerif tabancası düştü. Ya şerif tabancasıyla olmuyor. Ben de en iyisi katil olayım.
Allah, yine aynı kılıçlar çıktı. Gel lan buraya. Çok kızı öldürdüm. Aa, şerif kız. Oyunda da bu arada hep kızlar burada. Abi çocuk beni kesti bu arada. Bıçakları <laughs> çocuğu kim öldürdü? Bu şerif tabancası çıktı bu arada. Şerif tabancası ters değil. Allah, arkadan sıkıyorlar. Oo, ölmek istemiyorum. Ölmek. Ölmek istemedim. İstemeyeceğim. Aa! Öldüm. Ya bir şerif tabancası ben senin yapacağım. Ya çocuğu öldüremedim. Kız öldürebilirim onu. <laughs> Kızı öldürdüm. Aa, noob noob. <laughs> Bak bak. Çocuğu öldürdüm. Çok güzel böyle devam edeceğim. Bu arada noob'u öldürdüm. Kızı da öldürdüm. Bak çok güzel. Önümdeymişsin zaten baba. Aa, öldüm bu arada. <laughs> Kim öldürdüyse. Bu arada çocuk katil olmuş. Baba. Baba babam. <laughs> Çocukla ikimiz ölmüşüz. Bu arada bu kelebek kızı öldürdüm. Bu kızı da öldürdüm. Aa, çok gıcık ya. Çok gıcık bir çocuğu. Allah. Bu kızı niye öldürüyorum? Bu bakılı bir çocuk. Kelebek kız. Daha oynayamadan. Senden intikamımı aldım be. <laughs> Oğlum silahını çıkardı ya. Olmaz kız. İntikamım. Ha, nasıl? Baba. Ya nasıl öldüremedim bu çocuğu? Bu çocuğa çok sinir oluyorum. Neyse. Öldürdüm çocuğu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.